Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Ecevit Bıktım'la beraberiz. Ecevit kardeşim bildiğiniz üzere bu motoru alır almaz hemen bir video çekmiştik ya. Nasıl böyle bir cesaret ettin? R K S S R V yüz yirmi beş. Aslında işte Q J'nin de bir aynısının amcaoğlu var ya.
Evet.
<laughs> Çinlilerin bu dönem ülkemizdeki satış stratejisi diyeyim ya da yerli markaların Çinlilere kendi markasıyla motosiklet üretmeleri sonucu iyi motorlar geliyor. Aslında bu fena bir motor değil. Ben de bindim, kullandım. Kanalda da videosu var. Şöyle ilk deneyim videomuzu koyalım. Ecevit sonrasında motosikleti aldıktan sonra böyle inanılmaz güzel kişiselleştirmeler yaptı. Ve işte aşağı yukarı bin beş yüz kilometreye de yaklaştı. Birazcık hem bu kişiselleştirmeleri konuşalım hem de motosikletin üzerinde geçirdiği zamanın kullanım olarak kendisinin memnuniyetini bir sorgulayalım. Bakalım ne diyor? Aldım, mutlu mu, memnun mu, iyi gidiyor mu, her şey yolunda mı? Hoş geldin Ecevit.
Hoş bulduk.
Abi çok yakışmış. Yani taktığın her şeyi çok beğendim. Yani özellikle bu yan çantalar, arka çanta, işte şuraya yaptırdığın hani bu grafikler falan filan acayip bir havalı gösteriyor yani. Şuradaki küçük çanta bile çok beğendim. Çok güzel olmuş.
Küçük bir Harley oldu mu?
<laughs> Olmuş yani. Dışarıdan bakınca bu ne ya falan diyor insan yani. Hiç R K S falan demezsin.
Yok.
Çok güzel olmuş.
<laughs>
Çok beğendim. Güzel günlerde kullan. Abi bu geçen kilometre boyunca motosikletinden memnun musun? Nasıl gidiyor? Sonra da kişiselleştirmelere geçelim.
Evet, aslında memnunum ama bu motorla anlatacak çok şey var. Dolayısıyla bu video sanırım biraz uzun olacak.
Yo yo sorun değil.
Tamam. Ee, ilk şöyle başlayalım o zaman.
Meraktayız.
İlk bu motoru aldım. Neden bu motoru aldım? Bunu söylemek istiyorum. Şimdi ben bir cruiser chopper tarzı bir motor zaten istiyordum. O da niçin istiyordum? Vitesli motoru alışmak için. Ha, tamam, ben ehliyeti vitesli motor olarak aldım ama kullanmadığım için orada çok acemiydim. Dolayısıyla alışmam için bu, bu tarz bir motor arıyordum. Düşük C C'li başlamak istedim. Biraz daha küçük, kompakt gelebileceğim. Çünkü diğer chopper'lar ve cruiser daha geniş, daha büyük, daha ağır. Biraz daha hafif, iyice alıştıktan sonra bir üst modele geçmek istedim. Dolayısıyla iyi bir seçenek olarak bu karşıma çıktı. Bir de Q J olması benim için bir avantaj oldu. Çünkü biliyorsun daha önce de Q J'lerim vardı. İki tane hatta hala var. Ve onlarda da çok memnunum. Şimdi gene uçar motordan bahsedeceğim. Çünkü sen diyorsun ya geçen dedin biz bunlardan bir para mı alıyoruz? Niye ikide bir uçar motor? Hayır, para almıyoruz ama bu sefer farklı bir şey anlatacağım. Şimdi ben bu ürünü aldığım zaman çok acele yaptılar her şeyi. İşte ben gittiğim zaman daha aküyü bağlamamışlardı. Hemen aküyü bağladılar falan filan. Ben aldığım motoru gittim. Abi otoyolda gidiyorken aşağı artık üç yüz kilometreden sonra bir anda bir şey oldu. Böyle bir ısınmaya başladı motor. Allah ne oluyor? E altıdayım bir de. Çektim bir kenara. Ondan sonra Allah ne oluyor falan. Biraz daha gittim. Tam o şeye Kozyatağı'na doğru geldim. İyice bir yani yolda kaldım. Ama nasıl ısınıyor motor? Yani şuradan bir ısı geliyor. Birinci vitese atıyorum. Tak tuk tak tuk gidemiyorum.
Motor stop ediyor. Neyse biraz bekledim. Bir işim vardı. Onu hallettim. Tekrar döndüm. Sonra eve gidebildim bir şekilde. Sonra kafama takıldı. Gittim şeye. Bu sefer uçar motora gittim. Dedim böyle böyle bir sıkıntı var. Bunlar da baktılar baktılar. Abi neymiş olay? Ben bu teslim aldığım zaman motorda su yokmuş. Ben dört yüz kilometre susuz gitmişim. Evet ya iyi ki motoru yakmadım. <laughs> Demek ki demek şu şuradan şu sonuca çıkıyoruz. Q J iyi motor yapıyor. <laughs> Çünkü motoru yakmadı ki ben o konuda acemiyim yani çok rahat yakabilirim.
Yani motor su soğutmalı olmasına rağmen üzerinde su yok.
Su koymamışlar.
Şaka gibi ya.
Ama bu şeyin yani oradaki biliyorsun her bir bayinin orada bir montaj yapan bir çocuk var. Çünkü bunlar böyle gelmiyor. Bazı montajlar yapıyor.
Tabii tabii parça parça geliyorlar, monte etmek gerekiyor.
Ha. Ve bu adam bu suyu koymamış.
Eyvah eyvah.
Yani hakikaten yani şimdi orada ciddi bir hasar olsaydı ne olacaktı? Yani evet diyecekti sen su, sıkıntı sende diyecekti.
Yani motoru yaksaydın bunun sorumlusu kim olacaktı yani? Tabii kullanıcı hatası derler.
Halbuki su yok. Halbuki su yok. Sonra ben daha önce bizim o mahallede bir motorcu usta var. İşte bir söylemiştim Volta'nın servisi.
Evet.
Ona demiştim ya dedim ben birinci viteste kalkamadım şöyle yapın falan. Sonra o aldı motoru bir yokuş çıktı falan dedi. Abi motor dedi süper dedi. Çok güzel dedi. Abi dedim neden böyle? Meğersem şurada bir tane bir ayar var. Şuranın sıkı olması gerekiyor, tamam mı? Bu şey ayarı, debriyaj ayarı, tamam mı? Burası gevşekmiş. Burası gevşediği için motor titriyor. altı bin beş yüz devirden sonra titriyor motor. Burası gevşediği için bu sefer şey debriyaj tam oturmuyor. Yani vitese tam atamıyorsun.
Allah Allah, çok ilginç.
Debriyajda bir sıkıntı oluyor. Dolayısıyla kalkamıyorsun. Çünkü ben dedim ki ya debriyaj alttayken bu sefer yukarı geldi. Tamam mı? Yukarıdan kavramaya başladı. Sonra o da güldü. Baktı burası gevşek. Burayı bir sıktı. Dedi şimdi bir dolaş dedi. O dolaştıktan sonra bir daha ben böyle bir sıkıntı yaşamadım. <laughs>
Yani aslında motorlar güzel ama motorları monte eden arkadaşlar acemi, kaliteli insan kaynağına ihtiyacımız var.
Yani burayı ya diyoruz ya uçar. Bak bu uçarda <laughs> da başımıza geldi.
Uçarın bug'ı da var yani.
Evet. Tabii sonra devam. Gittik teknik servise. beş yüz dedim ki dört yüz elli kilometredeydi. Dedim ki yani hazır gelmişken bari şeyi de yapalım. İlk bakımını da yapalım. Tamam dediler. Ki oradaki arkadaşlar iyi arkadaşlar. Tamam dediler, hemen aldılar falan filan. Tabii şimdi bu şeyli olduğu için, zincirli motor için bu fiyatı biraz daha yüksek. Yani ben diğer motora bin lira verirken buna bin beş yüz verdim. Zincirden dolayı. Çünkü zincirde yağlıyorlar. Peki dedim. Sonra biliyorsun ben çok araştırıyorum bu tarz şeyleri. Bunlarda farklı bir yağ var. Yani on kırk koymuyorlar, başka bir yağ koyuyorlar ki zincir de yağlansın. Yani şey şanzıman da yağlansın vesaire vesaire. Sordum dedim sen dedim hangi yağ kullanıyorsun? Dedi Motul'un on kırk. Dedim on kırk mı? Evet dedi, ne olacak ki dedi. dört zamanlı motor hepsi aynı dedi. Neyse sustum. Gene şey yapmadım. Çünkü konmaz yani. Bu yağ da konmaz. Verdim parasını gittim. Maksat burada şey işlenmesi, tamam mı? Hani garanti olarak işlenmesi.
Motor garantiden çıkmasın.
Ha, sonra gittim tekrar bizim şeydeki ustaya, mahalledeki ustaya. Dedim ya dedim böyle böyle bir yağ koydular. O da güldü. Normalde o yağ konmaz dedim. Dedim hemen dedim şey yapabilir miyiz dedim. Yaparız dedi. Tamam ama yeni koydun dedi. Yok yok ben dedim tam istiyorum. Yağını hemen boşalttık. Direkt bunun kendi yağını koyduk.
O kaç?
on beşe elli galiba öyle bir şey. Çünkü özel bir, zaten şeyde yazıyor kutularda resimlere bakın.
Tamam.
Scooter resmi varsa tamam mı? O yağ scooterlar için.
Vitesli motor resim varsa o yağ vitesli motor için. Adamlar da öyle bir şey de koymuşlar. Yani öylesine bir resim koymuyorlar, tamam mı?
Bilmeyene de anlatıyor yani.
Evet evet ama hakikaten bunu da bunu da bilmen gerekiyor.
Doğru.
Ondan sonra oradaki usta dedi bunu koyalım. O yağı koyduktan sonra ben bir daha bir sıkıntı yaşamadım. Ha, sonra ne oldu? <laughs> Şimdi hep sıkıntıları anlatıyoruz ama bir deneyim oldu işte benim için.
Abi tabii canım.
Şimdi benim ilk A B S olmayan motorum. Ben biliyorsun hep diyordum sana A B S olsun, A B S olsun.
A B S önceliğimiz abi.
Sen de diyordun ki Honda'nın var bilmem. Ben de diyordum sana ya Honda niye bana tavsiye ediyorsun? Yamaha niye tavsiye ediyorsun? Bunlarda A B S yok. Ama şöylesi şöyle iyi böyle iyi. Peki dedik. Aldık bir tane A B S olmayan bir şey motor aldık.
Benim yüzümden almışsın gibi konuşma da yani.
Yok öyle değil de <laughs> yani hani millet diyor ya A B S abi ne olacak A B S olmasa da.
<laughs> Olur mu abi A B S'siz motor?
Heh.
Ben hiç binmem yani.
İşte ben gittim bu sisi barı yaptırmaya gittim. Tamam mı? Ölçü ölçü aldık. Bir hafta sonra pazar günüydü. Ki sisi barı da ayrı anlatırız. O da çok güzel durdu.
O kişiselleştirmede anlatırız onu.
Heh. Sonra o an ilk böyle yaz yağmuru, tamam bir yağmur yağdı ama nasıl yağdı? Ümraniye'den Beykoz'a geliyorum.
Eyvah.
Abi oraya kadar geldim. Yani Beykoz, Beykoz'a kadar, evin önüne kadar geldim. Evin önünde beş yüz metre var. Böyle abi aşağı gidiyorum ve sola dönmem lazım. Yani durup sola dönmem gerekiyor. Abi ben bir ya düştüm diyemiyorum. Böyle dilenci sümüğü gibi yapıştım yere. <laughs> Ama nasıl düştüm?
Nasıl oldu hiç anlamadın değil mi?
Nasıl kaydım? Anlamadım. Bir an böyle gitti böyle. Her şey gitti. Kafada her şey gitti. Bir anda böyle yerdeyim. Ama diyorum ki kaydım mı? Yok kaymadım. E, ani frene de basmadım. İkinci viteste yirmi ile gidiyorum. Nasıl oldu? Hemen geldiler insanlar. Hemen beni kaldırdılar. O, o şey çok güzel. Hemen özellikle motorcular geliyor.
Evet.
Başkası gelmiyor.
Gelmez yok.
Yok. Hemen böyle kal abi iyi misin falan filan. Ve şansıma ki yaz biliyorsun. İşte ceket, bu ceketlerimi giydim. İşte koruma giydim. Çünkü motorda yabancı olduğum için dedim bir korumayla gezeyim dedim.
Tabii.
İyi ki de <laughs> koruma giymişim. Çünkü yazın insan biliyorsun sıkılıyor. Neyse bir şey olmadı. Bir ayağıma bir ufak böyle bir darbe aldım. Tamam mı? Ama böyle çok şey değil. Çünkü motorun güzeli alçak ya. Böyle yüksekten <laughs> düşmüyorsun. Tamam mı? Ama çok kötü düştüm yani. Şöyle yani anlamadım nasıl düştüğümü. Sonra anlatıyorum şimdi insanlara. Acaba bende mi sıkıntı var? Motorda mı sıkıntı var? Hep motordan şey yapıyoruz. Hani şey diyorlar. Evet diyor A B S olsaydı düşmezdin. Doğru.
Sen fren mi yapıyordun o esnada?
Hayır. Ben ne yapıyordum biliyor musun? Buraya basmışım.
Debriyaja bastın, motoru gücünden çıkarttın.
Debriyaja basınca bir an şey oldum. Bir boşa attı o kendini. Yani ileri atıyor ya boştayken. Onu anlayamadık. <laughs> Tak diye düştü, tamam mı? Ondan neyse motorda bir şey olmadı. O da güzel bir şey. Yani <laughs> sağlam çıktı. Ondan sonra zaten biliyorsun daha önce de söylemiştik. Bunların kocaman zaten tekerde yazıyor ki naylon. Kocaman naylon yazıyordu.
Lastikte kocaman yazıyor.
Gittim şeye sordum. Tamer'e gittim işte lastik atölyesine. Dedim böyle böyle. O da güldü. Abi dedi bütün etkenler üst üste gelmiş. Yağmur yağmış.
A B S yok.
Daha A B S'en yok. Şeylerin e, naylon şeye basmışsın.
Lastiklerin naylon.
<laughs> Debriyaja basmışsın.
Debriyaja basmışsın.
Sen de kesin dedi şuraya da basmışsın hızlıca. Yani her şey, bütün etkenler olmuş dedi. Sen düştün. E, tamam dedim düştüm, ne yapacağız dedim. Lastik takacağız. Tamam lastik zaten istiyorum. E, gene düşer miyim? Düşersin dedi. Yani lastiğe rağmen gene düşer ama öyle bir yani yüzdesi daha az olur. Buna dikkat edeceksin. Yani hep şey derler.
Freni debriyajı Dikkatli kullanmak gerekiyor A B S'siz motorda.
Aynen öyle. Zaten ondan sonra ben ne yaptım biliyor musun? Şimdi scooter'dan hep biliyoruz ya, iki elimizde böyle ya. Artık şu elimi arkaya koyuyorum. Tamam mı? Mümkün olunca az şey yapmaya çalışıyorum. Debriyaja basmaya çalışıyorum. Hani refleks oluyor. Çünkü yavaşladığım zaman mesela bir araba duruyor, yavaşlıyorsun. Ben hemen şey yapıyorum, tamam mı? E, basıyorum. Öyle değil. Önce bir iyice bir yavaşlıyorum. Ondan sonra vitese geçiyorum ki öyle olması gerekiyor. Ha, ben Honda'da eğitim almak istedim. Yazdırdım kendimi. Abi inan bana beş kere yazdırdım. beş kere de aradılar. Abi yok, yer yok. Yok. Yani parasıyla eğitim alamıyorsun yani.
Allah Allah.
Neden Honda onu da <laughs> söyleyeyim. Çünkü özel eğitmenler de var tabii ki. Değerli arkadaşlarımız da var. Şimdi <laughs> neden Honda? O bir kere koruma veriyor ve kendi motorunu veriyor. <laughs> Öyle düşersen kendi onun motoruyla düşüyorsun, kendi motoruna düşüyorsun. O yüzden ben Honda'yı çok tercih etmek istedim. Ondan sonra neyse. Onun dışında şey olarak baktığım zaman, performans olarak baktığım zaman bu şimdi yüz yirmi beş, yüz yirmi beş C C, on dört nokta yedi beygir. Ee, ve o, o, evet yüksek on iki tork.
Aslında yüksek bir beygiri var yani.
Benim biliyorsun Real'e de benzer aynı şey on dört nokta yedi. O yüz dokuzda kesiciye giriyor. Bunda öyle bir şey yok. Ben bunda yüz otuz gördüm. Ve çok daha güçlü. Yani Yani yüz yirmi beş C C olmasına rağmen muhtemelen vitesten dolayı
Bir iki yüz elli C C performansı var.
ya o kadar değil ama bir iki yüz C C diyelim.
Evet.
Öyle bir performans gidiyor yani. Yokuşta da şey yapmıyor, boğulmuyor falan. İki kişi bindiğin zaman hakikaten o gücü sana veriyor.
Güçlü bir motor.
O benim çok hoşuma gitti. Onun dışında on dört nokta on dört buçuk, on dört yani on beşe yakın diyelim. on dört küsür bir şey var, deposu var. Ama burada şey söyleyeyim, az yakmıyor. Yok.
Peki kaç yakıyor sence?
üçün üstünde.
Üç buçuk falan.
Evet, onun gibi.
Peki şey, bunun A B S'li versiyonu yok mu Ecevit?
Q J olsaydı evet ama Türkiye'de yok.
Q J'sinde var ha. Hmm.
Abi hep böyle ya. Bu ya Q J yapıyor zaten. Sen niye beş bin lira daha ucuza satayım diye A B S getiriyorsun ki?
A B S'yi kaldırırsın yani.
Yani baktım.
Aynen.
Hatta ben de baktım, sordum. Gittim siteye de baktım. Acaba bunun A B S'li versiyonu var mı gerçekten Çin'de varmış. Adamlar zaten koyuyor. Adamlar da A B S'siz model yok esasında. Bizimkiler
Yasak zaten abi A B S'siz.
öyle mi?
Tabii.
Ama getiriyor.
Yapacak bir şey yok.
Ya getiriyor, biz de böyle düşüyoruz. Ha, millet şey diyor, şimdi sen şey soracaksın. Yeni başlayanlar için bu iyi bir motor mu? İnsanlar şey diyor, yeni başlayanlar böyle bir motor almalı. Ben de tam tersi, almamalı. Yeni başlayan insan bu böyle bir motor almamalı.
Nasıl bir motor almalı sence?
Abi A B S'li olacak bir kere.
yüzde yüz katılıyorum.
A B S'li olacak. Ben diyorum ya düştüm yani. Ve nasıl düştüğümü anlamadım. Nasıl düştüğümü anlamadım. En kötüsü o zaten. Bilsem neden düştüğümü o zaman derim ki ha böyle böyle önlemler alın. Ben
Frene dokunduğun anda yerdesin abi. Ön frene.
işte, işte aynen öyle. Yo, ama şimdi şeyde de abi biraz şey alışman gerekiyor. Bu vitesli motorlara iyice bir alışman gerekiyor.
Sürüş dinamiklerine alışmak lazım.
Hakikaten öyle yok. iki yüz elli ile git beş yüz C C'lik bir abi yok, öyle bir şey yok. Yok yani hakikaten yavaş yavaş alacaksın. Ben o yüzden yüz yirmi beş aldım. Keşke A B S'li olsaydı. Şu an hep bu aklım orada. A B S'li olsaydı nasıl oldu, nasıl oldu, nasıl oldu diye. Onun dışında dediğim gibi ekranındanmış, Farlarından almış. Stabil olarak da oldukça stabil bir motor. Çünkü düştü ve hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı ya. Başkası olsa bir yerleri kırılırdı motorun. Bunda hiç öyle bir şey yok. Dolayısıyla o da çok hoşuma gitti. E, bir şey de yamulmadı. Mesela şunun üstüne düştü. Hani başka motor olsa ya tabii ki çizik var ama yamulur.
Çizilmiştir bir ufak.
Gidon yamulur. Bunda da o, o da yok yani.
Yok. N C'de yamuluyor mesela. <laughs> İlginçtir. N C ile düşersen yamuluyor.
<laughs> Abi diyorum ya.
Ben mesela S Y M Symphony iki yüz almıştım. Üç kere düştüm motorla. Önde A B S olmasına rağmen. Ama çalışmıyordu A B S'si. <laughs> Ben de anlamadım niye çalışmıyor. Üç kere düştüm, sattım mecburen yani.
Ha bir de bunun diğer bir dezavantaj mı desek, dezavantaj diyelim. Şimdi naylon lastik değiştirdik. Şimdi insanlar set istiyor, tamam mı? Set almak istersin.
Ön arka doğru.
Ön arka, o seti bulamıyorsun.
Hı.
Yok, o set yok. Ne Pirelli, ne Michelin, ne Metzeler hiç yok yani. Anlasın bile yok, tamam mı? Bir tane ne bulduk? Tamer sağ olsun Metzeler bulduk, tamam mı? Marka aynı, modeller farklı ama. Birisi Roadtec, burası Marathon Pro, tamam mı?
Olsun.
Ha oluyormuş, öyle yapabiliyorsun.
Yapabiliyorsun.
Ha, ama yani... E, Ya ama Marathon Pro ama pahalı.
Bu bir risk değil yani. Abi üst...
<laughs> Pahalı biraz.
<laughs>
Yani ben sadece lastiğe on altı bin lira para verdim.
Şaka yapıyorsun.
Yok, on altı bin lira. Abi şey çok pahalı.
Vara çok büyük para.
Şu, <laughs> şu alet, arka lastik çok pahalı.
Arkada
Bir de ön lastiğin ölçüsünü bulamadık. doksan doksan on beş on yedi doksan doksan on yedi onu yüz seksen on yedi taktık.
kurtarıyor mu?
Yok, kurtarıyor.
Kurtarır. Tamam.
Kurtarıyor. Yani onu ben, ben söylemiyorum. Onu lastikçiler söylüyor.
Onu lastikçi bilir abi.
Evet, onlar kurtarıyor dedi.
Evet.
Dolayısıyla böyle. Yani dolayısıyla sadece motor almakla olmuyor. Lastik ebatlarına da bakmak lazım.
Var mı bu lastik?
Türkiye'de var mı?
Doğru.
Yani hakikaten şimdi bir sürü motor gelecek. Var şu an ve daha da gelecek. Ben artık böyle hep bakıyorum. Bu lastik ebatı Türkiye'de bulabilir miyim? Bulamıyorsun abi. Set de bulamıyorsun.
Almadan önce mutlaka bakmak lazım.
Evet. O, yoksa fiyatı tamam. Fiyatı çok iyi. Güzel bir fiyattan aldım. <laughs> Ama orada da bir şanssızlığım oldu. Fiyatı düştü. <laughs> Ama bu R K S de çok komik ya.
Bırak onu, bütün markalarda aynısı oldu yani. Şu, şu anda öyle bir dönemden geçiyoruz yani.
Yani anlamadım. Yani hayır, R K S zaten iyi bir fiyata veriyor.
Saçma sapan fiyatlar.
on iki ay taksit de yapıyor. Abi geçen bir baktım. Abi düşmüş. Fiyatı, yani şöyle düşmüş. Taksiti fiyat aynı. yüz on sekiz. Peşin fiyatı düştü. O zaman peşin fiyatı yoktu.
Zaten öyle düşüyor. Aynen.
E, ama doksan sekiz bin liraya, doksan sekiz nerede? yüz on sekiz nerede?
Abi canım.
<laughs> Anladın mı? Yani yirmi bin lira fark var.
yirmi bin lira fark var arada abi.
yirmi bin lira. O zaman o seçenek yoktu benim bu ilk aldığım zaman.
Az para mı? Ya Ecevit, sen lastiğe on altı bin lira vermiş adamsın. <laughs>
Abi bir şey söyleyeyim mi? Düştüğün zaman verirsin.
Tabii deli misin?
Verirsin.
Allah korusun.
Ben bütün motorlarımın hepsini değiştirdim. Bütün lastiklerini değiştirdim. O Real'lerin bile o lastikleri çok güzeldi, profilleri. Hatta ben şöyle, insan böyle kendine şey yapmak istiyor. Böyle destek istiyor.
Güvende hissetmen lazım.
Tamam mı? Diyorum ki Tamer diyorum bunun profilleri çok iyi değil mi diyorum. Abi diyor bu çok kötü diyor. <laughs> Bu, bu naylon. Abi diyorum nasıl anlıyorsun? <laughs> Adam işi o zaten, tamam mı? Hemen onun o da Metzeler aldık.
Lastik hamuru önemli abi.
Tabii tabii. İşte onu da Metzeler aldık. Bunu da Metzeler. Abi o, o ay bayağı bir para verdim şeye, lastiklere.
Geçmiş olsun.
Onun dışında dediğim gibi şey olarak direksiyon. Heh, direksiyonu evet o gidon tam şey yapamıyorsun.
Gidon.
Tam böyle kıramıyorsun. O şeyleri mesela şimdi otoparka geri geri böyle park ediyorum. Böyle birkaç hareketle gidip geliyorum.
Giriyorsun.
Çünkü o tam böyle tam dönmüyor.
Gidon turu zayıf.
Evet, o tur çok zayıf ama bilmiyorum bu cruiser'larda böyle midir onu bilmiyorum.
Cruiser'larda böyledir abi.
O zaman tamam.
Bazı naked'larda da öyle. Normal yani.
Yani onun dışında işte onun dışında ben pek bir şeyini görmedim.
Gidon turu biraz zayıftır.
Yani güzel de kaçıyor. Torku güzel, yüksek. Ya yüz otuzda gidiyorsun düşün yani ben şeyle yüz dokuzda gidiyordum Reale ile ki o da yüz yirmi beş, bu da yüz yirmi beş. Ki bir şey söyleyeyim mi? yüz otuz fazlasıyla yeterli.
Peki gelelim abi kişiselleştirmelere.
Evet.
Ağzına sağlık, çok güzel anlattın. Aldım başıma neler geldi sürecini.
Yani şeyi çok anlatmadık. Hani motor virajlarda şöyle çok iyi giriyor, böyle giriyor. Onu zaten sen yaptın.
Onu evet.
Ona gerek yok.
Kanalda videosu var, koyalım şuraya.
Evet, evet. E, ne yaptım ben? Şurada R K S vardı, bu yazı vardı. Tamam, benim çok hoşuma gitmiyordu. Ben işte böyle bir şey aldım. Ya buraya pet alacaktım ya da şundan aldım.
Çok şık olmuş bu arada.
Yurt dışından AliExpress'ten aldım. Bunu yurt içinden buldum. Şurada da böyle stickerlar vardı. Tamam mı? Bunları şey yaptım.
Abi geleyim yanına tek tek konuşalım mı?
Tamam.
Şöyle biraz daha açıyı da genişletelim. Önce seleden başlayalım.
Tamam.
Selesi çok mu sertti de sen bunu aldın abi?
Ee, hayır, çok sert değil ama bende şöyle bir şey oldu. Uzun bir süre kullandıktan sonra bir yer, ya atıyorum kırk elli kilometre kullandıktan sonra bir yerlerim uyuştuğunu <laughs> fark ettim.
Uzun kaç kilometre? Tamam.
<laughs> Bir yerlerim uyuşunca dedim ki aha dedim burada bir sıkıntı var abi, çünkü mesela şimdi normal motorla gidiyorsun. Kırmızı ışıkta duruyorsun, tamam mı? Böyle durursun. Ben ne yapıyorum? Hemen ayağa kalkıyorum. Şöyle yapıyorum ki o uyuşukluk gitsin, <laughs> tamam mı?
Gitsin. Kan dolaşım bir hızlansın.
Ha, ulan millet bana <laughs> bakıyor, tamam mı?
Evet. Sele sert yani anladığım kadarıyla.
Ya sert değil ama bana bir şekilde, yani belki de sert. Yani bana bir rahatsızlık verdi. Ben de şöyle bir gene yurt dışına şey vardı. Bu, bu model için, bu Q J için özel böyle şey var. Bu arkası da var şurada. Bunun için özel bir kılıf diyelim. Kılıf da değil esasında. Buna ne diyorlar?
Pet, sele pedi.
Selipedi. Bu, bunu aldım yurt dışından. Bu beni çok rahatlattı.
Tabii çok rahatlatır. Gayet de yumuşak bir şey.
Evet.
Bu birçok marka modele de uyar bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mümkünse sen bunun bana linkini at. Ben de videonun açıklamalarına koyayım.
Tamam.
Gelelim şu çantaya. Mesela şu çanta oturduğun zaman sırtını da dayamak için çok güzel olmuş.
Evet.
Ama sen buraya tabii artçı için de ayrı bir şey yaptırmışsın ve onun arkasına bir çanta, yanlara çanta almışsın.
Evet.
Motosiklet böyle baktığın zaman hakikaten bir Harley havasına girmiş. <laughs> Önce bu çantadan başlayalım. Bu nedir aga?
Abi bu normal şey çantası. Şu şimdi bazı motorlar şu arkası kısa oluyor ya.
Evet.
Ve şeyi takamıyorsun. Sisi bar veya, veya bir ekstra bir çanta takamıyorsun.
Doğru.
Bu, bu çantayı alıyorsun. Bu yanında fermuarlar var. Daha da büyüyor. Kas sığabiliyor bunun içine.
Aa, o kadar büyük.
Tabii burada da şey var. Kilitleyebiliyorsun bunu. Tamam mı?
Çok güzelmiş.
Dolayısıyla şey bayağı bir kullanışlı.
Çok kullanışlı görünüyor.
Buraya ben mesela şeylerimi koydum şu an. Dizliklerim falan var.
Bu Türkiye'den mi aldık bunu?
Tamam mı? Türkiye'de de var bu ama ben AliExpress'ten aldım ama Türkiye'de de var.
Anladım. Tamam.
Heh.
Yan çantalara gelelim. Çok şık yan çantalarım var abi.
Evet, o özellikle böyle seçtim. Çünkü Türkiye'dekiler biraz daha büyük oluyor. Ve çok büyük olunca da çirkinleşiyor.
Çirkinleşir tabii.
Tamam.
Şık durmaz. Bu şık durmuş.
Biraz daha böyle küçük istedim.
Motora uyum sağlamış.
Evet, biraz da şey istedim, kilitli istedim. Türkiye'dekiler kilitli değil.
Ha, anladım.
Buna özel bir kilit sistemi koymuşlar. Dolayısıyla ben bunu kilitleyebiliyorum.
Şahane. Kaç liraya aldın abi? Hatırlıyor musun?
Bu yedi yüz lira tanesi ama.
Tanesi.
Tanesi yedi yüz. Bu bin iki yüz, bu da bin iki yüz.
Gelelim top case'ine. Şimdiye kadar gördüğüm en güzel top case'lerden biri abi.
Evet, bu, bu Türkiye'den.
Çok şık, çok güzel olmuş.
Bu Türkiye'den.
Evet.
bin iki yüz liraya aldım diyorsun.
Evet.
Kilitli mi? Kilit takabiliyor musun?
Kilit, kilit yani evet kilitli, çift kilit. Ayrıca içeriden de fermuarı var. Yani böyle yandan elini sokup da şey yapamıyorsun.
Ha.
Çünkü burada da bir fermuar var.
Tamam, o da güzel.
Bu, bu çok güzel.
Çok şık.
Buna yarım kas sığıyor. Tam kas sığmıyor ama yarım kas sığıyor. Oldukça başarılı.
Güzel günlerde kullan. Çok şık.
Siz, sisi barı,
Şimdi gelelim sisi bara. Sisi bar özel bir şey. Çünkü bu benim gördüğüm bir sisi bar değil.
evet.
Özel üretilmiş belli.
Evet.
Nerede yaptırdın?
Şimdi Ümraniye'de bir, yani Instagram'da buldum. Sisi Bar Mekanik diye bir account var. Orada bir çocuk var, tamam mı? Bu mekanik tasarımcı. Bir endüstriyel tasarım var, bir de mekanik tasarım. Bu adam bunları yapıyor ama hobi olarak yapıyor. Bunun için para kazan, yani para tabii ki kazanıyor da ama olay o değil. Bundan şeyini geçindirmiyor. Yani bütün ailesini geçindirmiyor.
Anladım.
E şimdi bu da ne yaptı? İlk kez bu motor için yaptı. Daha önce bunun beş yüz ellisi için yaptı. Şimdi bunların ölçülerini falan aldı ama bu bayağı bir uzun sürdü. <laughs> Onu da söyleyeyim.
Ne, kaç gün sürdü? Kaç?
Yani bir ay sürdü.
Şaka yapıyorsun.
Çocuğun zamanı yok.
Motor orada kaldı mı?
Hayır. Bunun ölçü, onun ölçülerini aldı.
Ha. Ölçüleri aldı.
Şey dedi, nasıl istiyorsun dedi. İşte arkadaki şey istiyor musun? Sadece sisi bar da yapar sana.
Ha.
Arkaya bir çanta koyacak mı? O zaman bir şey uzatıyor.
Uzatıyor.
Yanlarını istiyorsun. Bak hep modüler, tamam mı?
Tabii.
Bunları istiyorsan çıkartabiliyorsun.
Ha, bu yan çantaları asabilmen için sana böyle aparat da yapmış yani.
Evet.
Çok şık.
Ama mesela yarın öbür gün istemiyorsun yarın çanta. Buradaki vidalarını söküyorsun. Sök. Ya da bu arkayı istemiyorsun. Söküyorsun şuradan. Sadece sisi bar kalıyor.
Ha, çıkabilir. Sadece sisi bar da kalabilir.
Tabii tabii. Yani farklı modüller haline şey yapabiliyorsun.
Vay, çok iyi. Adamın işçiliği iyiymiş yani, mühendisliği de iyi gördüğüm kadarıyla. Çok başarılı.
Tabii adam mühendis zaten.
Hmm.
Ve şey önce üç D'de tasarlıyor her şeyini. Ya şöyle bir şey var bak. Şurada bir eğim bile var bak.
Evet. Tabii tabii, yani şeyle, motorla çok uyumlu olmuş.
Şuradaki eğim. Heh, işte bunu
Sanki orijinal bir aksesuarı gibi baktığın zaman.
evet, evet her, her usta bunu yapamıyor mesela.
Hmm.
Şimdi git bir tane usta o sana düz yapar. Ya düz olunca bu böyle daha da büyüyecek. Gerek yok. Adam böyle şey yapmış.
Çirkinleşir, doğru.
Eğim vermiş. Dolayısıyla daha böyle daha yakınlaşmış şeye, tamam mı?
Sarmış motoru.
O, o çok güzel oldu.
Çok başarılı. Ben çok beğendim.
Aha.
Kaç lira verdin abi bu sisi bara?
Sisi bara kaç para verdim?
Çanta taşıyıcılı sisi bar yani.
Evet, çünkü şey fiyatlar hep değişiyor, tamam mı?
Doğru. Her parça için ayrı artar.
Ee, bana şimdi özel bir fiyat yaptı. Muhtemelen o fiyatı da olmayacak ama ben yedi bin beş yüz lira bir para verdim.
Çok iyi abi.
Ama şöyle bir şey. Normalde yanlar olmasa daha ucuza gelecekti. Yanlar biraz daha.
E tabii yan çanta bağlayabilmen için de demir yapmış ve hakikaten sırıtmıyor yani.
Evet evet. Ve bunlar şey de değil. Yok, saç da değil. Saç değil. Bunlar bildiğin demir.
Metal bildiğin. Evet.
Tabii tabii.
Boyası moyası falan da şık.
Evet, boyayı sen seçebiliyorsun.
Vidaları da güzel. Yani böyle paslanmaz vidalar kullanmış.
Evet bak şu. Tabii tabii.
İşte buradaki dikiş işçiliği falan güzel.
Şunları. Evet.
Şeyi yumuşak, sırt dayaması yumuşak. Gayet güzel bir işçilik var burada.
Yani bunu mesela bu çantada şey, burada bir de mandallar var. Mandalları sök çıkar.
Alabiliyorsun.
Tamam, ondan sonra arkaya hemen birine oturttur yani.
Müthiş.
Bunu da şey için aldım. Telefonu koyup hem G P S aç, açsın diye, bir de şey, şey kilidi, disk kilidini buraya saklamak için.
Harita.
Hemen buraya tak şey yapmak için.
Çok güzel.
Bu da işte süs olarak aldım ama burada da bayağı bir şey. Yani hep bir şey bir şey koymak için aldım. Bu süs değil esasında. Hep bir şeyler var.
Kullanırsın bu çantaları. Çok güzel.
Yok, hepsi dolu zaten şu an.
<laughs> Ö- öyle oluyor genelde zaten.
Dolu. Yani şu, evet dolu. Abi bir şey söyleyeyim. Ben şimdi ben bu, bu motorla benim belki on bin kilometre yapmış olmam gerekiyor, tamam mı?
Hı.
Ama uzun süre o kilometre yapamam. Neden biliyor musun? Çünkü yani bir yere gidiyorsun, e, ceketini bir yere koymak istiyorsun, kaskını bir yere koymak istiyorsun. Yok ki, yerim yok.
Doğru.
E, düşünsene zinciri taşıyamıyorsun. Bunlar olmasa zinciri nereye taşıyacaksın?
Yani aşağı yukarı sen bir yüz elli bin liraya mal ettin mi bunu?
Evet, yüz elliye geldi. Sen iyi hesapladın ha.
Tamam aş- Evet.
<laughs>
Yani şöyle dedim, hani yüz elli bin liraya mal olmuştur diye düşünüyorum.
Evet.
E, taksitle aldım bunu diye düşünüyorum.
Evet.
Üzerine aksesuarları da taktın.
on
Biraz da masraf olmuş. İşte otuz bin lira civarında bir para harcamışsın. otuz otuz beş civarında.
Ama şöyle söyleyeyim, şey önemliydi. Bunun on altısını lastik için zaten çok önemli.
Ha, onu ayıralım abi.
Yani yok.
Lastik olmazsa olmazımız zaten.
Yani onu mecbur.
Hani iyi yapmışsın bence. İşte bir desenleri farklı bir tık. O da çok rahatsız etmiyor beni. Zaten arkadaki lastik bayağı kapalı görünüyor. Bence çok doğru hareket. Artık normal şartlarda bunu senelerce kullanırsın. Keşke A B S'si olsaydı daha da rahat uzun yıllar kullanabilirdin.
Evet.
Çünkü şehir içi için çok ideal bir motor. Alçak, kolay kullanımlı, fıt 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 aralara derelere girer çıkarsa, yani çok geniş bir motor da değil.
Evet.
Gayet dar da bir motor.
Ya mesela frenler sen kullandın, Mert kullandı.
Bence frenleri iyi.
Frenler iyi diyorsun. Bak sen iyi diyorsun.
Frenleri iyi abi.
Bana sor, bence değil. <laughs> Tamam mı?
Hadi.
Ama çünkü diyorum ya, alışman lazım.
<laughs> Evet.
Çünkü ben ayak freniyle, ben de biliyorsun Ege vardı.
Arka opsiyonel ya, onu geç ya.
<laughs> Yani Ege ne ya, tamam mı? Ya Ege ile biz ayak freni öyle biliyorduk, tamam mı?
Evet.
Ama bu bambaşka. Evet, bayağı bir baskı yapman gerekiyor.
Evet, sert basman lazım.
Yani öyle hafif basmakla durmuyor.
Olmaz.
Yok.
Yok, durmaz.
Durmuyor. Onları işte yavaş yavaş öğren, düşe düşe, işte düşe düşe öğrenmeyiz de yavaş yavaş <laughs> öğreniriz.
Amin. Yani işte freni A B S'siz motorda dozajlamak biraz daha yavaş olmalı ki hani A B S yok, seni o verdiğin tepkiyi yavaşlatabilecek bir sisteme sahip değil.
O işte
Biraz daha yavaş, biraz arka frende destekli falan, hani kullanman hani limon sıkar gibi.
o altın elbiseli adam diyordu, limon sıkar gibi.
Evet, yavaş yavaş, yavaş yavaş, aynen öyle.
Hakikaten öyleymiş. Yani
Geçmiş olsun yani, herkes düşer motordan. Bu senin ilk düşüşün mü?
öyleymiş. İlk düşüşüm, evet.
E, çok hepimizin başına geliyor bu.
Ama bir, bir şey söyle. Ya tabii ki ama insan bir, bak şimdi ne oluyor biliyor musun?
Çok normal. İki teker yani.
Bir soğuyorsun, motora küsüyorsun, tamam mı? Motora küsünce bu sefer başka motorlara küsmeye başlıyorsun, tamam mı? Ona dedim ya, dedim o kadar şey aldık, dört tane motorum var şu an, tamam mı? Yani küsemem yani, <laughs> bunu öğrenmem lazım. Ama şey, belki de yaştan dolayı dolayı, belli yaştan sonra vitesli hakikaten kolay değil ya. Şey, hele şey ya öğreneceğim ama şey varken
Yo, öğren, öğren bence ya. Bu, çünkü büyük bir seyahat motoruna geçebilirsin yarın öbür gün ve oraya geçmeden vitesle olan haşır neşirliğini bitirmen lazım abi. Yani o senin artık şeyin, hani vites değiştire değiştire motor sürmeyi öğrenmen lazım.
tabii.
Zaten yeni motorların hepsinde quick shifter var. Hiç basmıyorsun bile debriyaja. Tık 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 iniyor çıkıyor.
İşte bunda o yok işte. <laughs>
Yani bunlarda yok ama diğerlerinde, yani yükselttiğin zaman, şehirler arası seyahat etmeye başlayacağın zaman, o zaman alacağın bir atıyorum beş yüz C C ve üzeri herhangi bir motorda genelde quick shifter oluyor. Olmasa bile haricen de taktırabiliyorsun. Bilgin olsun.
Abi ben işte Quick Shift'i tabii ki Mantıklı ama dediğim gibi A B S.
Katılıyorum. A B S olmazsa olmaz.
A B S. Yani ben tekrar tekrarlamak istiyorum.
Birinci öncelik.
Yeni başlayanlar için değil.
Herkes için.
Değil. <laughs> Yani değil. O mümkün değil yani. Biraz daha para verin.
Evet.
Mesela bunun iki yüz ellisi var, tamam mı? Biraz daha ağır, tamam mı? O ben bence yeni başlayan için daha mantıklı. Çünkü onda A B S var, her şey var onda. Bir de o kayış aktarmalı şeylerle uğraşmıyorsun. Tamam, zincirle.
İşte bütçe meselesi. İnsanların bütçesi yetse de alsalar ama A B S'siz motor satın almayın arkadaşlar. Bence de birinci Ecevit'e katılıyorum. Birinci önceliğimiz güvenlik. Canımız çok önemli, çok kıymetli. Önce abi A B S'li motor alıyoruz. Sonra hayatımıza o şekilde devam ediyoruz.
Bir de öğreniyoruz abi. Yavaş yavaş öğrenmemiz lazım.
Katılıyorum.
Kurs varsa kurs. Ben de biliyorsun istiyorum, sürekli istiyorum ama yok yok bulamıyorum.
E- eğitimsiz olmaz yani.
Yani adamlara bizi izliyorlarsa bir <laughs> şey açın, <laughs> sınıf açın. <laughs> Yani
Ho- Ho- Honda'da mı almak istiyorsun eğitimi?
abi onlar, onların motoruyla düşmek istiyorum. <laughs> Kendi motorumla düşmek istemiyorum.
Tamam, ben elimden geldiğince yardımcı olacağım sana peki.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet, ağzına sağlık tekrar. Çok teşekkür ediyorum. Biz de bilgilenmiş olduk bununla ilgili. Hem kişiselleştirmelerin çok şık olmuş, hem de bu süreçte motosikletinle yaşadığın deneyimi bizlere aktardığın için tekrar teşekkür ederiz. Güzel günlerde sür, güzel günlerde kullan. Yağmurlu havalarda daha dikkatli ol. Bu acayip önemli.
Evet.
Ecevit'in hikayesini dinledik arkadaşlar. Yeni bir motor aldığı zaman kendisini tekrar çağırırız. Umarım <laughs> çok sürmez. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenirseniz seviniriz. Yorumlarda sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa Ecevit'e sorabilirsiniz. O da cevaplayacaktır zaten. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.